Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kağıttan tuzluk ve kağıttan tilki yapımı yapıyoruz. Kağıdımız.
Evet. Bir tane versin ya. Hayır.
Bunu at bence, mükemmel oldu.
Ben bir tane var, bir de vereceğim hemen. Ama şöyle biz de evde yaparız ya. Şimdiki şey nerede?
Neyse şunu kullanayım.
Ya bundan kare yapsana.
Çok zor ama ya. Ya makasını ver.
Dur bakayım mı?
Veremem artık, kaldırdım.
Ya.
Ahmet ilk düşüren kaybeder. Böyle yapacağız.
Sen kalın çocuklar.
Hızlandır.
Küçük yapacağım ya arkadaşlar.
Alın yerden göğe bir
Büyük dedim de ben büyük o kadar iyi yapamıyorum. Ama küçük yaparım.
Ya.
Önce kağıdı ikiye katladık.
Abi.
Şu dikdörtgen kağıt.
Abi.
Bunu ikiye katlıyorsunuz.
Ya Türk kayboldu lan, nereye gitti o?
Sonra e, kağıdı şöyle şey yapıyorsunuz. Bak, makas olur.
E, Abdurrahman.
Makas yardımıyla yapın. Benim yanımda makasım olmadığı için.
Ahmet senin o şey gitti bir yere ama.
Al ben de.
Böyle buradan
Bir tane vardı. Rolü.
böyle yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bir de böyle iki tane şey yapıyorsunuz.
Olsun arkadaşlar, daha kısa eklemesi bence daha mantıklı.
Yani o kestiğiniz şeyi böyle, bunu bir daha böyle.
Sen F C Mobile oynuyor musun? Evet. E, orada kaç gensin?
Sonra yine kesiyorsunuz arkadaşlar.
doksanlarda.
Benim bir arkadaşım var doksan dokuz gen.
Ha, bak oldu. Öykü.
Bir dakika.
Ve doksan sekizin altında oyuncusu yok.
Sonra kare yapmak için kalan fazlasını kesiyorsunuz.
Benim de doksan beşin altında oyuncu.
Ben de seksen beşin altında oyuncuyum.
Sonra kare oldu. Bunu böyle üçgen yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ben hiç oynamıyorum, anlatamam. O oyunda ne yapıyorsun ki?
Bunu böyle, bu kareyi böyle yapıyorsunuz üçgen şeklinde.
E F C Mobile'i bilmiyor musun? E A Sport.
Sonra bunu açıyorsunuz.
Ha.
F C E, FIFA eskiden değil mi?
Şu üstündeki çizgiyi bir de böyle yapıyorsunuz arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Sizi de çekeceğim, durun.
FIFA ile PES ayrı bu arada. FIFA'nın yeni ismi E A Sport.
Selam. Sen bunu yalnız şeye koy bence, uzun videolara koy.
Yine böyle oldu.
Bunlar, bunlar şort olmaz.
Vallahi beş dakikalık video.
Bu shorts değil zaten.
He. Sana sohbet etmemiz bence bundan daha fazla şey kazandırır.
Shorts çekmeyeceğim. Shorts sonra çekerim. Bunlar shorts mu olur zaten?
Ama Öykünün yapılışını çekmesi gerekiyordu.
Bildirim var.
Evet, sonra bunları böyle şey
Yapıyor bu ben bundan bir şey anlamadım.
İnce ayarlar ekli bir.
yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ahmet bak izle.
Ya da Öykü'ye Doğu Kırıcı'nın reklamını yaptıralım.
Böyle.
Kim?
Sonra onun tersinden bir de böyle üçgen yapıyorsunuz buraları.
Allah gönlüne gönül versin.
Siz bunun büyük halini de yapabilirsiniz.
Ay.
Ben büyük çok iyi yapamıyorum.
Gönlüne gönül versin.
O yüzden küçük yapıyorum.
Aklıma bir şey geldi.
E şey zaten bunu
Gel.
Arkadaşlar.
sürpriz kutusu yapıyor. Sürpriz kutusunu biliyor musun?
Tamam, böyle oldu. Evet.
O yapıyor zaten bunları.
Ama onu bebeler izliyor diye biliyorum.
Ha? Tamam şey.
<laughs> Ama onu bebeler izliyor diye biliyorum.
Hep ya keşke per Salı, çarşamba, cuma da ay, çar
Oğlum bebeler izlemiyor ki. Ben izliyorum onu. Daha dün izledim ben onu.
<laughs> Demek ki sen bebek.
Çok eğlenceli değil mi ya?
şey olsun.
Çok eğlenceli değil mi?
Çarşamba, perşembe, cuma da
Çok sıkıcı bu arada.
Her zaman yeni bir şey yapıyor.
Sonra ee,
Hangi kanal?
çok güzel olmaz.
bunları çizgi film gibi bir şey var ya.
Ha.
Çok güzel olmaz.
Böyle.
Ne yapacağım babanı ama Çarşamba tatil olmasın dedem.
Bunu böyle. Bir de bu yönden böyle. Sonra şu kareleri açıyorsunuz arkadaşlar.
Ama perşembe
Alın size tuzluk ama küçük tuzluk.
Tek düşecek gibi.
Biz dedemden alırız.
Ama
Perşembe ile şimdi ya.
Dedem
Cuma olsun. Bir tane hızla bırakalım.
İşte tuzluk.
Yarın okul yok, çok mutlu bu arada.
Bugün noodle yiyeceğiz. Babaanneme noodle yaptıracağız. Noodle yaptırın sonra içinde kurt bak. Mikroskopla baktığında içinde.
Küçük tuzluk.
Onlar bozuk ya bu arada. Onlar bozuk oluyor.
bak ben de kare.
Yo, bozuk değil. Direkt içinde kurtları gösteriyorlar.
Teşekkürler.
Ha yalan onlar bu
Bunu da
Mükemmel yapmamış mı?
arada, yalan. Onda öyle bir şey olması imkansız.
evet, bunu da
İmkansız değil.
Tilki yap
şey yapayım mı?
Doğru.
istersen onunla da.
Ha imkanı da yani bozuklardan çıkar onu.
Tamam, bundan da tilki yapın. <laughs> Bu sefer düzgün yapacağım.
Oğlum ya direkt noodle bak. Mikroskopla. Noodle'da bir şey var ya.
Evet, bu sefer yaparsan ben inanıyorum sana.
Oğlum noodle Çinlilerin yaptığı bir şey. Çinliler yalan söyleyip koronavirüs.
İnşallah. Yamuk oldu ama olduğu kadar.
Hayır, Türklerin adını biliyor musun?
Noodle zararlı,
Üçgen.
Oğlum Indomie yemiyoruz
içinde
Üçgeni önce
zararlı.
Biz Indomie yemiyoruz.
içten şey yapıyoruz böyle.
Ben Indomie. Indomie yiyoruz oğlum. Çin'den yaptıran
Sonra
Benim de
da
kulaklarını yapıyoruz arkadaşlar.
kırk sekiz altı dokuz yazıyor altında. Yerli üretim Türk malı
Kulakları böyle olacak.
Türkiye'de
Heh, oldu.
yazıyor.
fabrikası var.
Made in Turkey yazıyorsa Türkiye.
Kulakları.
Made in Turkey yazıyor benim aldıklarımın hepsinde. İşte Türkiye'de üretilmiş ama Çin tarifini kullanıyorlar.
Gördüğünüz gibi tavşan. Buraya yüzünüzü, buraya yüzünü çizeceksiniz.
Ama içine kurt koymuyorlar.
Çin tarifini
İşte.
Abi o sırada
kullanıyorlar.
Ee, buralarda kulakları.
abi o sırada Abdurrahman nasıl baktığında aa bu patlıçlar neymiş ya?
Bundan da yapalım. Yine aynı gösterdiğim gibi. Bunu böyle yapıyoruz.
İçinde bir sürü güzel böcek varmış.
Böcek var. Böcekleri böyle eziyorlar, avucuyorlar.
İçinde mikroskobik bir şey, böcek
Sonra
İçine koyuyorlar,
var.
böyle.
karıştırıyorlar.
Bu arada Abdurrahman
Kıvam bir şey olsun diye böyle
Sonra da
Nadon,
katıyorlar.
aynı şekilde böyle yapıyoruz.
Nadon içinde mikroskobik böcek. Allah. Ben bir tanesinde, bir tanesinin videosunda gördüm.
Ama biraz dip dibe oldu. Kağıtlar da böyle sorunlar çıkabiliyor arkadaşlar.
Bütün canlılarda var.
Böyle yani.
Oğlum ben şimdi
Bir şey diyeceğim, gol sevinci.
Evet.
ne?
Hani ee, biz yemiştik, sen şöyle yapmıştı.
Göstereyim size. Böyle.
Evet.
Öyle yapmıştı ya. Ondan çok güzel dalga geçmeyi gol sevinci var.
Evet arkadaşlar.
Senin gol sevincin ne?
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Gol sevinci Icardi gibi önüme doğru.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Benim gol sevincim
Bura bir, buralar biraz açılmış.
Hoşça kalın.
Bye bye diyeyim. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Düşüyor.
Görüşürüz.
Senin dişlerin çok dur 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 dur.
Abone olmayı unutmayın.